Yeni çıkan oyunlar ve onların teknolojileriyle alakalı biraz konuşalım dedik. Hellblade 2'den başlayabiliriz. GTA gelecek, onun crowd sistemiyle alakalı bayağı etkilendik. Nasıl yapmışlar, nasıl çözmüşler, nasıl bir şey olacak. Mesela bir Cyberpunk'tan neden daha farklı? Onları bir konuşalım diye düşündük efendim, müsaitseniz.
Hı hı. <laughs> Ya ben Cyberpunk'la kıyas edilmez. Niye öyle bir kıyas yaptın ki yani? Adamlara vurdurtacaksın.
Yapma. Cyberpunk konusunu kapattık. Çok oldu, o defteri kapatalım.
Evet yani kıyas götürmez. Ben her zaman söylüyorum. Rockstar oyunuyla başka bir firmanın oyununu kıyaslayamazsın. Ya çünkü şartlar da eşit değil bu arada. Developer kalitesi de eşit değil.
Hı hı.
Hiçbir teknolojik kullanım eşit değil. Yani onlar kıyas edilmez onunla. Tamam yani benim çok param var, büyük oyun yapacağım, nah yaparsın. Öyle bir dünyada yaşamıyoruz biz şu anda.
Tamam. Bunların hepsini konuşacağız.
Heh, aynen, aynen.
Hellblade'den girelim istiyorum abi. Hellblade yeni çıktı. Çok da tatlı, güzel çıktı. Ama biz mesela bütün ofis, özellikle Gürcan abiyle beraber, ulan çıkmasına 3 gün kaldı, hala gameplay trailer yok.
Hı hı.
Hala gameplay reveal yok diye bekledik, bekledik.
Çünkü gameplay reveal trailer yapsa, şimdi şöyle düşün, gameplay'den ne göstereceksin? Yürüme sekansı gösteremezsin. Fight'ı göstersen algı olarak şöyle bir şey olacak. Oyunda fight edeceğiz. Alan adam şöyle diyecek.
Hı hı.
Oğlum oyunda fight yok.
Bir adam geliyor her seferinde, onu vuruyoruz.
Ve her seferinde beni merkeze alıyor. Merkezde bir combat döndürüyor.
Hı hı.
O bitince öbürü geliyor falan diyecek. Ne yapacaksın buna şimdi?
O yüzden de çok mantıklı gameplay reveal trailer'ının olmaması.
Yapmaması çok mantıklı adamların. Yani
Ama çok güzel bir sinematik deneyim. Grafik kalitesi çok yüksek.
ya şöyle yani oyun şimdi oyundan beklentini herkesin beklentisi de eşit değil.
Her oyun türü de aynı değil.
Aynı değil. Sen story based bir oyun yapıyorsundur, story anlatımına ağırlık veriyorsundur falan filan ama bu oyunun içine mekanizma olarak savaş mekanizması eklersen ve şöyle aslında şöyle düzelteyim. Ekleyebilirdin savaş mekaniği.
6 yılın vardı bunun için.
Tamam, ekleyebilirdin. Çünkü bak görünüyor ekleyebileceğin. Şimdi bunu tercihen bilerek yapmamışlardır veya yapamamış da olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Kolay bir şey değil çünkü.
Evet.
Şöyle zannediliyor çünkü parayı verdi, verdi adamlar artık parası da var falan yaparlar canım falan öyle bir şey değil abi.
Ha, bu arada yani Ninja Theory de ilk oyunu çıkardıktan sonra ilk oyunda da combat mekanizması buna yakındı.
Evet.
Şimdi biraz daha sinematik.
Kötüydü mesela. Çok iyi değildi.
Yani evet, yine locklıyordu bir düşmanı falan. Biri bitmeden öbürüne geçemiyordun o vurmazsa.
Evet.
Ama sonra Microsoft satın aldı. Çok ciddi bir paraya.
Hı hı.
Çok büyük bir bütçe verdiler bu oyun için ve 6 yıl geçti.
Evet.
O yüzden herkes de yani en azından ilk oyunu oynamış adamda beklenti vardı.
Yani
Combat sistemini şöyle bir güzel yaparlar diye.
tabii tabii.
Çünkü oyun hak ediyor bence.
Bence de yani bir yanlış tercih bence ya. Keşke yapmasalarmış yani. Oradaki abiler ne düşündü bilmiyorum ama.
Yani
Yani o tanıyor olsaydım şöyle derdim. Abi kesinlikle combat mekaniği ekleyin. Yürüyüşlerin arasına birkaç tane yürüyüşü kıracak, uzun yürüyüşü kıracak. Tamam, yürüyüş yaptırabilirsin bu arada. Story anlatırsın, oyunu aşağı alırsın.
tabii. Ki oralarda süper.
Şey yaparsın biraz hani kurallar var ya işte. Hani 10 dakika konuşmaysa 10 dakika aksiyon yapalım abi gibi falan.
Hı hı.
Hep konuşuyorsun ya sen.
Aha, Hollywood aynen. Aha.
Tamam bunlar story'yi anlatmak için de lazım bu arada. Aksiyon yaparken her şeyi anlatamazsın yani. Çünkü fokus başka bir yerde oluyor.
Hı hı.
Bunların hepsini anlıyorum abi. Ama çok uzun bir kesme olmadan Diyaloglar, arkadan gelen sesler falan filan. Belli bir yerden sonra bak oyun bu abi.
Yani kontrolörü bırakırsın.
Film değil abi. Film değil abi bu. Oyun abi bu. Abi biz çok farklı bir deneyim yapmak istiyoruz. Ya abi bir şunu sormak lazım. Oyuncu istiyor mu abi böyle bir deneyimi?
Beklenti bu mu?
Beklenti bu mu? Yani şöyle. Oyuncular istiyor mu abi bunu? Yani şöyle. İstiyor olsalar da 10 milyon satardı değil mi bu oyun?
Evet, evet.
Demek ki istemiyorlarmış. Bak buradan böyle bir çıkarım yapabiliriz yani.
<laughs> Yeterince istemiyorlarmış.
Yeterince istemiyorlarmış yani. Anladın mı? Bir de hayal kırıklığı oluyor oyuncularda. Yani çünkü oyun oynamak istiyor adam.
Ne?
Anladın mı? Ben film izlemek istemiyorum abi. Ben film izlemek istesem sinemaya giderim abi.
Evet.
Oyunu niye oynuyorum ben? O benim kararlarımla, benim yaptığım aksiyonlarla, kendim ana karakterle özdeşim kurup ben olduğum için oraya gitmek istemiyorum kardeş, buraya gitmek istiyorum diyorum ben.
Aynen.
Anladın mı? O adamı öyle kesmek istemiyorum, böyle hiç kimseyi kesmek istemiyorum, aradan sıvışmak istiyorum abi gibi. Kararları benim verdiğim zaman oyun oyun oluyor.
Eyvallah. Hatta seninle ilk tanıştığımızda da konuştuğumuz şey buydu.
Tamam mı? Aynen öyle. E şimdi mesela şöyle şeyler de duyabiliriz. İşte bütçeleri azdı falan filan. Abi değildi. Bütçeleri az.
<laughs> Yani Microsoft abi
Yani iyi de bir para verdiler oyunu yapsınlar diye.
evet.
Orada bir kısıtlama olduğunu düşünmüyorum.
İlk oyun gibi değillerdi imkanları. Hem çok daha uzun bir zamanları, hem çok daha büyük bir ekipleri, hem ciddi bir paraları vardı.
Tabii tabii. Ya bak şu çok mantıklı. Adamların şu yaptığı şey çok güzel bu arada. Bak akıllı adamlar ha bu arada bu adamlar. Saygı duyuyorum adamlara. Yani yetenekli olduğu kısımlar nereler abi? Animasyonu ve face capture'ı, şeyler, mocap'ler, temizlenmeleri falan filan.
Face capture'ı, grafik kalitesi. Hı hı, hı hı.
Bunları iyi yapıyorlar abi bu adamlar.
Ve onlar da bence oyunda perfect yani.
Çok iyi yapıyorlar. Doğru mu?
Çok iyi. Tabii.
Çok iyi yapıyorlar. Ama bir o önceki oyunda gene bunları gene fena yapmamışlardı ama ne eksikti abi bir önceki oyunda?
Evet. Bir gameplay.
Tatsız. Yani şöyle oyunu mesela oynayıp bitirmek istiyor musun? İstemiyorsun abi.
Ben bitirmiştim.
Yani şöyle bitiriyorsun. Bitiren adam şöyle bitiriyor. Ya bitireyim de bitsin.
Ben tamamen inceleme amaçlı oynuyordum zaten oyunu. Çünkü hani indie bir oyun 2.5A diye bir hani kavram o dönem dönmeye başladı.
Ya tabii. Hı hı.
Ben de görmek istedim. Küçük bir ekip. Yani bizim gibi aslında.
Hı hı. Hı hı.
Güzel hikayeli bir oyun yapmak istiyorlar. Bakalım ne yapmışlar.
Ya şimdi şöyle bir mekanik kurmak zor bir şey değil abi. Örneğin şöyle ortaya alalım adamı. Adam çıkamasın fight'tan.
Hı hı.
Yani zaten her türlü fight'ta kalmak zorunda. Bak kilitledim oyunu şu anda.
Tabii.
Merkeze aldım. Yani sauna ile adamın olduğu fight'ı lockladım.
Lakladın.
Ve bunlara bir çap belirledim.
Hı hı.
Bak o kadar kısıt koyuyorum ki şu anda fight'a.
Tabii.
Ve ondan sonra dedim ki bu adam ölmeden bu adam gelmesin abi.
Veya zarar vermeden bize.
Tamam mı? Şimdi ihtimal havuzunu öyle yani o kadar safe yaptım ki iş artık.
Evet.
Ha bunu çok güzel yapmışlar bu arada. Bir adamı öldürdüğünde diğer adamın dahil olmasının her birine sinematik çekmişler.
Çok da keyifli.
Yani dahil olma sistemi çekmişler, yapmışlar, tamam mı?
Hı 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 hı.
Kurgulamışlar.
Evet.
Bu da neyi sağlıyor? O dahil olmasına sinematik bir akış sağladığı için dahil olmayı sana kabul ettiriyor adam.
Hı hı.
Güzel bir teknik bu arada. Hoşuma da gitti. Adamların çözdüğü şeyi gördüm. Hoşuma gitti adamlar. Ha bak çok mantıklı bir şey yapmışlar dedim. Ama Bu sistemi kurtarıyor mu? İşte sistemi kurtarmıyor abi. Çünkü çok az bir mekanik var. Yani minnacık bir mekanik var ve sınırları belli. Oyunun başında ne olduysa sonunda da aynı şey var.
Evet.
Şimdi bir oyunun ilerlemesi lazım ya, ivmelenmesi lazım ya. O yok abi. Çünkü ben başta dodge dodge vurdum. Sonra da dodge dodge belki biraz daha bekleyip bir dodge daha vurdum. Şimdi bu sona kadar beni sürükleyebilecek bir gameplay mekanizması değil.
Bir de üzerine
Veya bulmaca kararları. Abi işte buraya illa bulmaca koyalım. Koyalım abi. Çok simple bulmacalar. Hani bunu bununla matchle, bunu bununla şey yap. Ya bunun şimdi kaçış noktam olursa kaçış noktasından kastım şu. Abi psikolojik o kadar da şey yapmayalım falan. Senaryoyla bağlayalım falan. Abi senaryoyla bağlanıp psikolojik olup manyakça bulmaca yapabilirsin abi.
tabii ki.
Anladın mı? Tercih meselesi bunlar. Ya bu kadar simple, basit düşünmeye gerek yok. O gerçekten mekan etkileşimli falan manyakça bulmacalar yapabilirlerdi.
Hı.
Bunların hepsini totalde topladığım zaman şunu görüyorum. İşte oyunun bu kadar sönük olmasının sebebi, gameplay mekanizmalarının böyle olmasının sebebinin hepsi kafamda şuna bağlanıyor. Tercihler yanlış abi.
Evet.
Yanlış tercihler. Çünkü ben oyun almak istiyorum abi. Oyun satın almak istiyorum. Abi işte deneyim meneyim şöyle bir deneyim yaşatıyor, böyle bir deneyim yaşatıyor. Ona çok emin değilim. Emin değilim.
Yani ilk oyunu biraz oynayabildim ben.
Çünkü çok emin değilim. Bu biraz şeye de benziyor. Death Stranding'in aldığı yanlış karara da benziyor.
Oraya da girme.
Yani oyunda hiç fight yok. Son anda fight ekliyorlar ya oyuna.
Evet.
Yani fight eklenmesinin sebebi de
O yüzden boss fight'ların hepsi birbirinin neredeyse aynı.
fight eklenmesinin sebebi biliyorsun Herman geldiğinde silah veriyor. Çünkü Herman bir şey koyalım abi oyuna gibi bir şey oluyor orada.
Tabii. Hı hı.
Yani sebebi şu abi. Bir şey çok uzun bir tekrarsa çok sıkıntılı. Bunu sinemadan da örnek verebilirsin, oyunlardan örnek verebilirsin. Düşün ki ben A noktasından B noktasına gideceğim oyunda. Önemli değil oyunun ne olduğu bu arada. Sonra bunu bana gösterdi oyun. Bak bunun bir keyfi var, yok demiyorum.
Hı.
Kötü oyun da demiyorum ama şunu diyorum. Bunu yaptım. Sonra bir daha yaptım. Sonra bir daha yaptım ve oyun boyunca yaptım.
3 saat sonra artık kusacağım yani.
Belli bir yerden sonra bu keyif kaçıran bir şeye dönüşüyor oyunlarda.
Hı.
Buradaki bakış açısındaki yanlışlıktan kastım o. Yani bunu oyun kör olmamak lazım oyun yaparken. Bunu oynayıp abi buraya bir şey yapmamızı kararını vermemiz gerekiyor. Bu şey önemli değil abi. Kim olduğun önemli değil oyun sektöründe. Zaten hep ne diyorum? Çocuklar bakın diyorum. İsimler, firmaların, büyüklükler, bilmem neler, bunların bir önemi yok bir yerden sonra. Eğer öyle olsaydı şu olurdu. Electronic Arts asla kötü oyun yapamazdı. Ubisoft asla kötü oyun yapamazdı. Hiç kimse büyüklerden bir tane bile yanlış karar alıp kötü oyun yapamazdı. Çünkü oyun o kadar kompleks bir şey ki. O kadar fazla parametre aynı anda çalışıp doğru kararı vermesi ve editlenebilir olması gerekiyor ki bir oyunda.
Bunlarda kaçak olduğu zaman işte bu bizim dediğimiz abi oyun zevkli değildi bu bölüm ama bu bölümü zevkliydi gibi bir şeye dönüşüyor.
Hı.
Bunun çünkü arkada yapay zeka tarafında player kontrolleri, verdiğin silahlar, oyunun açılışı, senaryonun akışının ilerlemesi, sesler, müzikler, karakter animasyonları, ondan sonra yüz animasyonlara kadar dallandırdı. Bunların bütünü işte sana o keyfi veriyor. Bir tanesi değil yani. Bütünü abi. O %5 etkiliyor, o %0.1 etkiliyor, o %75 etkiliyor ama total olarak bunların tamamı. Tamamı olunca işte senin oyunda bir de aldığın sert kararlar oluyor ya, mecbur bu bir oyun ve senin yapmak istediğin bir tür var, bir şeyler yapmak istiyorsun, sert kararlar var.
Hı hı.
Bu sert kararları şöyle düşün. Aldık bu kararı abi. Sonra burada gene aynı karar aldık. Burada da aynı karar aldık olunca belli bir yerden sonra Hellblade'in düştüğü duruma düşüyorsun. Yani şu abi yürüyeceğiz, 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 bir aksiyon olacak. Yürüyeceğiz, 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 bir bulmaca çözeceğiz, bir aksiyon olacak. Buna dönüyorsun, anladın mı?
Evet.
Ve bunu ben 10 kere yapınca oyunda benim için sürpriz bir şey yok abi artık. Doğru mu? Sürpriz bir şey yok. Yani sürpriz bitti abi. Yani başında gördüğüm şey hep olacak. Bu işte bir down ediyor. Yani oyunu böyle meh yapıyor. Teknolojik olarak konuşursak, ele alırsak da sistemi inanılmaz gözüküyor oyun. Sebepleri var. Çünkü Unreal Engine 5 Engine manyak bir motor abi. Onun nimetlerini sonuna kadar kullanmışlar. Gördüğüm en iyi Unreal Engine 5 grafik çözümlerinin olduğu oyunlardan bir tanesi abi bugüne kadar. Zaten bariz farkı oyuncular yakalamış olması gerekiyor.
Tabii ki.
Kör olman lazım anlayamıyorsan yani. <laughs> Abi bu diğer oyunlarla aynı gözüküyor falan.
Karakterler de çok iyi bu arada.
Ve kör olman lazım yani.
Ayıramıyorum ben abi. Sen oynamasan da olur.
Yani ileri derece astigmat falan değilsem, yani gözlerde sorun yoksa, beyinde yoksa hani oyun <laughs> manyak gibi gözüküyor abi.
Aşırı 8 bit oyun oynamaktan abi gözler bozulmuş.
Evet, kör olmadıysan aynen oyun manyak gibi gözüküyor. Benim çok uzun zamandan beri anlattığım bir teori vardı. Onu da ispatlamış oldu. Bak oyun ne kadar lineer aksa da bilmem ne olsa da abi grafikler manyak gibi. Oyun konuşuluyor ve satıyor abi.
He. Şimdi bizi o zaman başka bir tartışmaya çektin. Bu aslında bu oyunla beraber galiba bu tartışma tekrar alevlendi.
Oyun boktan ama grafikler güzel ne falan yapanlar var ya.
Şöyle gerçekçi grafik. Yani bununla alakalı bir tartışma var. Yani
Şöyle düşünelim. Bu oyunun grafiklerini al.
hı hı.
Gerçekçi yapma. Yani bu seviyede grafik yapma. Normal boktan bir grafik yap.
Tabii.
Bu oyunun satma, Xbox exclusive olma ihtimali kalktı abi.
%10'u olabilir. Eyvallah. Eyvallah.
Bak demek ki neymiş? Onu yapman senin bak nerelerde sana kapılar açtırıyormuş.
Kesinlikle.
<laughs> Anladın mı?
Ama zaten şey tartışması da abes. Bir oyun gerçekçi grafik olmak zorunda mı? Değil tabii ki. Ama olması da önemsiz bir şeymiş gibi bahsedilmez de çok yani biraz şey uzanamadığın yere mundar demek gibi bir şey.
Yani
Çünkü yani bu adamların şu adamların yaptığı karakterin kalitesine bakıyorum.
tabii yani yiyorsa yap. <laughs>
O kayalara bakıyorum.
Evet yani.
Oyunun atmosferine bakıyorum.
Evet. Evet.
Hani yaptık ama bu hoşumuza gitmedi. Tekrar 8 bite döndük gibi bir durum duyabiliyor musun sen hayatta?
Yok, bir de şöyle bir şey oluyor. Hani dediğin gibi kedi ciğer meselesi.
Yani.
Yani oğlum madem yapabiliyorsun yap ya. <laughs> İşte yani niye yapmıyorsun değil mi?
He, yani. Ama
Hani zaten o zaten çok manyakça hızlıca yapılabiliyorsa oğlum sen de yap.
veya şey gibi hani Unreal Engine 5 zaten yapıyor.
Ha, yapıyor.
Grafik hilesi bize gelen bir yorum vardı. Yani öyleyse niye bütün hepsi Hellblade gibi görünmüyor?
Görünmüyor değil mi?
Yani.
Demek ki burada bir manyaklık var değil mi?
Ve bu bir etki oluşturuyor muhakkak ama şu sorunun şöyle sorulması da bence abes.
Evet. Etki olur.
O da yine mundar ciğer muhabbetinden çıkıyor bence. Sadece gerçekçi grafik yetmez. Tabii yetmez.
<laughs> Tabii ki yetmez yani.
Az önce bak saydım bir oyunda bütün bunların iyi olması lazım.
Evet yani şu bak şu teori şu demek değil işte.
Oyun olması için.
Yani Türkçe öyle bir dil ki konuştuğun zaman karşı taraf 75 tane farklı anlam çıkartabiliyor. Şu demek değil. Oyunun grafiklerinin iyi olması satışa ve pazarlamaya inanılmaz bir etki yapıyor demek şu demek değildir. Sadece grafik olsun abi. Diğerleri olmasın demek değil ki.
Film çekelim direkt gerçek yani.
<laughs> Yani bunu böyle nasıl anlıyor mesela adam?
İşte mundar ciğer muhabbeti yani.
Yani o çok garip bir şey.
Buna mundar ciğer konsepti diyebiliriz.
Yani biz bak zaten eleştirirken ne dedik? Oğlum oyun bu.
Aynen.
Gameplay'in olması lazım, şunun olması lazım.
Kesinlikle.
Zaten yani olmazsa olmazı niye konuşayım ki ben abi? Mesela şöyle düşünebilirsin. Abi araba işte atıyorum araba yaptık. Abi koltukları yok. Yapmadık koltukları. Oğlum nereye oturacağız yani? Koltuk olması lazım.
Yani.
En azından sürücünün bir koltuğu olması lazım. Anladın mı?
Diğerleri ayakta da gider.
<laughs> Anladın mı? Sürücünün koltuğa binmesi lazım.
Evet.
Hani bu şuna benziyor. Abi ona o olmazsa olmaz. Yani oğlum zaten bu olmazsa olmaz kural. Bunu konuşmuyoruz ki biz. Bunu anlatmıyoruz.
Ama
Biz başka bir perspektif anlatıyoruz.
bir yandan da şu var tabii. Mesela Hellblade örneği güzel bir örnek üzerine konuşmak için. Bir stüdyonun bunların hepsini mükemmel yapması zaten çok zor bir iş.
Oğlum zaten işte mükemmel yapınca işte GTA alıyorsun, Half-Life alıyorsun, bilmem ne oluyorsun, Kojima oluyorsun.
Kojima oluyorsun, hani Metal Gear Solid oluyorsun, bir şey oluyorsun.
Solid oluyorsun.
Yoksa ama bence de hem Ninja Theory hem de bence Microsoft'un marketing ekibi çok zekice bir kampanya hazırladı. En önemli oldukları şeyle öne çıktılar sadece.
Mantıklı.
Hiçbir zaman gameplay'den bahsetmediler.
Böylece şunu bak iddia ederim.
Hiçbir zaman.
Ben şimdi oyunu aldım ya.
Tabii.
Abi bu oyunun niye gameplay'ini bana manyak gibi yapmadınız? Oğlum göz demedik ki öyle bir şey sana.
Demedik ki. Öyle bir şey vaat etmedik.
Öyle bir şey sana vaat etmedim sana. Ben hayvani boss fight'lar var, hayvani gameplay'ler var.
Yok.
Söyledim mi? Söylemedim abi.
Vaat ettiği şeyi veriyor mu? Çok da güzel veriyor bence.
Vereyim.
Beni üzen şey 30 FPS'e laklamış olmaları oyunun.
Şimdi bunun sebepleri var.
Yani
<coughs> Şimdi oyun Unreal Engine 5 Nanite Lumen kullanıyor.
bununla alakalı da videolarımız var bu arada. Lumen vesaire ilk duyurulduğunda Nanite ve Lumen.
Evet, manyak teknolojiler.
Evet.
İlk defa görüyoruz. Yani o duyurudan sonra da ilk defa bunun örneğini görüyoruz. Yapılabildiğini görüyoruz.
Bitmiş halini.
Bitmiş halini görüyoruz. Çalıştığını görüyoruz sistemin. Şimdi neden 30 FPS? Güzel soru. Niye lock'lı? Çok mantıklı sebepleri var. Çünkü Nanite ve Lumen'i açtığın zaman, yani modelleri Nanite'e çevirip oyunun Lumen'le ışıklandırdığın ve gölgelendirdiğin anda İnanılmaz bir performans yiyor oyun. Neden? Bu bir RTX sistemi, ışın izleme sistemi devreye giriyor. Ve bu ekran kartını çok yoruyor. Zaten ekran kartının gücünün bayağı bir kısmını alıyorsun sen. Bunu 4K'da hesapladığın zaman. Tamam mı? Bunu aldığın zaman senin gameplay'deki mekanizmaların, diğer sistemlerin, model renderer'ların, pipeline'ların bozulmuş oluyorlar. O zaman senin bir yerden alıp bir yerden vermen lazım ya sistemde. Yani her şeyi mükemmel yapmak istiyorsan bir yerlerden taviz vermen gerekiyor. Şimdi Nanite zaten inanılmaz iyi bir sistem. Kendi kendine modelleri, LOD sistemi var kendi içinde. Onu yaparak, retopo yaparak her an belli bir poligonu ekranda tutabiliyor. Belli bir poligon. Onun için sen yakın detayları inanılmaz manyakça görüyorsun. Ve LOD geçişlerini asla göremiyorsun Nanite'den. Mükemmel zaten çalışıyor. Sen bunun üzerine poligon sayıları çok yüksek. Orada gördüğün environment'taki her şeyin. Orada milyarlarca poligon var bu arada render edilen. Sen bunu gör, yani mesh'ler falan hepsi high poly. Bunun üzerine Lumen'i de kaliteli hesaplattırdığın zaman. Lumen'in bu arada binlerce, on binlerce ayarı var. Onu da hesaplattırdığın zaman da şunu zaten söylemiş oluyorsun. Abi ben bunu 4K native oynatmayacağım demiş oluyorsun. Bu bir karar. Ve bu kararı da işletirken bu karakterlerin rig sistemleri, yüz animasyonları, onların detayları ve onların yediği milisaniyeleri hesaplarsan senin zaten totalde 16 MS'in var abi 4K'da. 16, evet 16 cik yani.
Native 4K için.
16 cik.
Bütçe çok az.
Bütçe çok az zaten. Bu particle'a mı gitsin, karakter kontrollerine mi gitsin, fight sistemlerine, yapay zekanın yolma, Nanite'e mi gitsin, Lumen'e mi gitsin, ne olacak?
Nanite'a mı gitsin, Lumen'e mi gitsin?
Zaten bunun yarısından fazlasını yedi zaten Nanite Lumen.
Ne?
Anladın mı? O zaman abi 30 FPS. Daha, daha konforlu bir alanda. 4 katı daha konforlu bir alanda yapalım abi bu işi.
Evet.
Bir karar. Yani yapamazlar. Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım abi.
Yapılamazlık olduğu için böyle.
Hı hı.
Yoksa şöyle bir tercih değil. 30 olsun daha sinematik olsun falan. Öyle değil abi. Yapılamadığı için böyle.
Eyvallah.
Anlatabildim mi? Çünkü çok fazla sisteme ihtiyacı var. O sisteme ihtiyacını almak zorunda oyun.
Ama yakın bir gelecekte zaten Nvidia durur mu? Patlatmış yeni grafik kartını.
Zaten
Aynen öyle geliyor. Nvidia gümbür gümbür geliyor.
ne diyorum? İlk gördüğümde ne dedim? Abi bitirecekler işi.
Yani 2 veya 3 yıl sonra bütün projeler Nanite ve Lumen'le daha da optimize bir şekilde olacak.
İnanılmaz bir teknoloji.
Yani çünkü budget yükselecek.
Çünkü ekran kartları gelişecek, budget yükselecek, milisaniyeler düşecekler, hesaplama milisaniyeleri düşecekler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hı hı hı.
Ne olacak? Herkes Nanite Lumen'e geçecek. Daha iyi ışık, daha iyi grafik yapabiliyor olacaklar. Yani şu bir teori, buradan buna bağlayalım. Aklıma geldi. Şu çok yanlış bir teori abi. Ekip var, para var, iyi oyun yapacağız. Kesinlikle yanlış bir teori abi. Bu iş böyle çalışmıyor. Bu işin çalışması için ekibin ve paranın olması yetmiyor.
Projenin dinamikleri, gameplay mekanizması, bu gameplay mekanizmalarının oturtulması, kağıt üzerindeki bir çalışmaz. Ta o 5 seneden beri söylüyorum.
Yani çılgın tartışmalara ihtiyacımız var bunun için.
Kağıt üzerindeki gibi çalışmaz abi. He, çalışmaya yakın bir kağıt üzerinde tasarım yapabilirsin. Manyak bir gameplay tasarımcısı olman lazım. Belki de 20. sistemi yani bir teknolojiyi bileceksin bunu bilmek için. Ben bunu buraya yazıyorum ama bu işletilebilir mi?
İşletilebilir mi bu sistem?
İkincisi senin kafanda çalışıyor mu? Sistemler çalışıyor abi. Bunlar birleştiğinde oyunda zevkli olacağı göremezsin.
Öngörülemez.
Öngörülemez. Tamam, sen bir kafanda onu zevkli olabilecek sistemleri biliyorsan eğer dersin ki bu böyledir, bu böyledir, böyle bir tasarım yaparsın. Ama en nihayetinde gameplay'de onu görmen gerekiyor. Gameplay'de görmedikçe onun neresine tuning yapacağını, acil müdahalenin neresine geleceğini asla anlayamazsın. Bak asla anlayamazsın. Tamam, kurguyu kabasını çıkartırsın ama anlayamazsın. Böyle olduğu için düşün ki biz Electro Arts gitti bir firmaya, dedi ki bana şöyle şöyle bir sistemle bir oyun yapın dedi. Adamlar başladılar. Sonra gösterecekler ya. Bak buraya kadar geldik gösterecekler ya. Adamların kurguları çalışmıyor olabilir abi.
Tabii.
Zevkli olmayabilir. Bak hepsi profesyonel. Belki 5. oyunlarını yapıyorlar. O oluyor, bu oluyor. Bunun bir önemi yok abi. Onun için Ubisoft'un safe alanı hep gördüğüm şey ne? Abi oturtmuşlar bir tane kurgu sistemi. Abi oyuncular buna itiraz ediyorlar mı? Abi bu kurguya kimse itiraz etmiyor. Tamam abi. Bak her denediklerinde farklı bir kurguyu patlıyorlar.
Seviliyor.
Mesela buna örnek Watch Dogs'u verebilirim.
Tabii.
Başka başka mesela ne yapmışlardı en son bir tane daha bir şey denemişlerdi. O işte gemili memili böyle korsanlı falan bir oyun yap.
Nasıl? Skulls and Bones.
Abi bak yeni bir şey deniyor adam. Yeni mekanikler geliyor. Yeni dengeler geliyor. Direkt patlıyor abi sistem.
Tutturamıyor.
Neden?
Çok zor.
Çünkü Ubisoft olman diyorum ya sana, Electronic Arts alman, DICE olman bir şey değiştirmiyor abi. Deneyeceksin. Yeni bir mekanik geldi hakikaten deneyeceksin abi. Bunu gameplay'e oturtturacaksın ve güzel olacak. Kocaman bir soru işareti abi.
Bu aslında müthiş bir şey değil mi? Yani çok bizim için özellikle underdog dedikleri yani indie firmalar vesaire için güzel, yani en iyisine ulaşmaya çalışan insanlar için müthiş bir şey.
Müthiş bir şey.
Çünkü eşitlik oluyor.
Müthiş bir şey.
Tamam, onun 100 milyar doları olabilir, senin 100 bin doların olabilir örneğin.
<laughs> Evet.
Ama deneyip çıktığının güzel olup olmadığını görmekte hepiniz eşitsiniz. Tamam.
Evet eşit.
Onun şöyle bir özgürlüğü var. Denedim olmadı. Tamam devam. Ölmedi. Sen ölebilirsin.
Ölmedi. Ölebilirsin.
<laughs> Senin için risk, stakes daha yüksek olabilir ama çıktı ve deneme çaba burada eşitsin.
Evet. Evet. Eşitsin abi.
Bunu kimse bilemiyor çünkü.
Yani tabii ki
Ve bu müthiş bir şey. Yoksa asla ve asla kafa tutamazdın kimseye. Yani aradan sıyrılıp da ben geldim diyemez kimse.
diyemez kimse. Hiçbir firma bunu yapamazdı.
Aynen öyle.
Çünkü yani şeye dönerdi, Hollywood'a dönerdi iş.
Nitekim de tam onu diyecektim. Yani ben seninle tanıştıktan sonra oyun sektörünü, oyun yapmayı, oyun oynamayı hep tabii ki de sinemayla kıyaslıyorum. Bununla alakalı da videolarımız var aslında geçmişten.
Hı hı.
Ama benim en çok hoşuma giden şey, sen film yaptın tamam da bunu nerede nasıl vizyona sokacaksın? Örnek Türkiye'de Sinema salonlarının sahibi bakıp hayır abi 300 değil 30 salonda vizyona sokacağım.
Hı hı.
3 ay değil 3 hafta salonda duracak. Bitti, battın.
Battın veya şöyle Amerika'da yayınlayamadım. Battın abi.
Bitti. Netflix'te anlaşamadı örnek. Battın.
Battın abi.
Ama oyun sektörünün çok müthiş bir özgürlüğü var hala.
<coughs> Öyle değil abi. Evet, evet var.
Çünkü iyi film yapmanın formülü belli.
Formül belli değil abi.
Oyun yapmada belli değil işte.
Belli değil abi. Ve zaten olanlar, kendini safe hissedenler o formülü işletip duruyorlar senelerden beri.
Tabii. Aynen öyle. Ha, iyi film yapmak da tabii ki de yani %100 belli bir şey değil ama
Ve hala şaşırtabilirsin oyuncuyu oyun sektöründe. Filmde çok şaşırtman çok zor abi.
kesinlikle öyle. Yani mekanik bulma diye bir şey yani filmde hani yeni bir kadraj bulabilirsin.
<laughs> Evet.
Atıyorum mesela Trainspotting'in kullandığı teknikleri ilk gördüğümde çok güzel geçişler yapıyor. Çok güzel yani hikayeyi anlatması, halı sahnesi gibi düşünebilirsin aynen Lou Reed'in şarkısındaki.
Halı sahnesi mi? Halıdan aşağı.
Acayip sana keyif veriyor. Ama yani bu yani bunu yaptı ve şu kadar milyon fazla sattı gibi bir şeye dönüşebilemez.
<laughs> Dönüşemiyor.
Öyle bir şey değil.
Evet, aynen öyle olmuyor. Ama oyunda var.
Yani hikayede yeni bir fikir bulabilirsin. Ama mekanik bulmak bambaşka bir şey.
Evet.
Veya yapılmayanı yapabilmek bambaşka bir şey. Çünkü teknoloji evolve oldukça yani çünkü şöyle yani tamam işte kamera kamera abi şu anda.
Evet.
Yani Red'in işte One'la da çekebilirsin, Dragon'la da çekebilirsin. Yine güzel kamera, yine güzel kamera. Hatta iPhone'la da çekebilirsin. O da güzel kamera.
Evet.
Bir tır ışığın olduktan sonra bütün kameralar güzel.
Güzel.
Yani ama oyun sektörü çok yeniliğe açık ve bunu herkes gelip koyabiliyor.
Ve yeni mekanikler bulunabilir. Komple şaşırtabilirsin insanları.
Bu çok insanı böyle motive eden bir şey. Ve sektörü de o yüzden bence büyüten bir şey.
Evet.
Az önce şey dedin ya hani EA'ye bir şey yapacaksın geldiler. Onların söyledikleri şeyi denediniz ama güzel olmadı. Bunu işte mesela şimdi Mad Max'e de gittik ya geçenlerde çok da güzel oldu.
Aha,
4DX'te izleyin çok keyifli oluyor.
aha.
Beklediğimizden iyi çıktı yani. Kojima'nın da abarttığı kadar değil de ama yine de güzel.
<laughs> Evet, evet.
O onun oyununu yapan adama George Miller, Mad Max filminin yönetmeni dedi ki ya daha önceden bir Mad Max oyunu yapıldı ama pek beklentilerimizi isteğimizi karşılayamadı.
Hı hı.
Keşke şimdi Kojima yapsa.
Aha.
O adam da çıktı Twitter'da. Dedi ki ya bize sizin söylediğinizi birebir yapsaydık zaten boktan olacaktı. Bence çok da güzel oyun yaptık. Hatta bir sürü de insan destekledi oyunu oynayanlar.
Hı hı.
Şimdi böyle şeyler var.
Hı hı.
Yani bir şey istiyorsun ama o oyunda güzel olacak mı?
Evet olmayacak. Yani bir de pazarlama için istekler var ya. Yani sadece şey değil. Mekanik istekler değil bunlar.
Hı hı.
Şunu koyun oyuna.
Tabii.
Mutlaka bu olsun. Böyle bir karakter olsun. Şöyle bir şey aksiyon olsun.
Yani,
Şunu ürkütmeyelim, bunu sevindirelim. Şuraya bir mesaj gönderelim gibi şeyler oluyor. Veya işte pazar para kazanmak için eklentiler oluyor. Bence bunlar işte zaten projeyi manyak bir yere götürecek, down edecek ana etkenlerden bazıları bunlar.
hı hı.
Burada çünkü oyunun yapısını komple bozabilirsin abi. Çok saçma şeyler, bunun tarihte de tonla örneği var.
Bozabilirsin veya çok saçma bir yere fokus olup oyuncular aslında oyunun burasını çok beğendiler deyip oralarda çılgın yanlış kararlar verebilirsin mekanikler hakkında. Anladın mı? Bu sefer oyunun yapısını bozarsın. Çünkü mesela hiç beklemediğin şeyler de olabilir. Mesela atıyorum Street Fighter'ın başarılı olması neye bağlı biliyor musun? Microsecond'da senin yaptığın hamlenin o microsecond'da karşı tarafta aldığı karşılık veya ondan kaçabilmesinin stabil olmasına bağlı. Sen gelip buraya bu karakter biraz daha aksiyonlu olsun deyip o sistemi bozdurursan eğer, yani o bir mekanizma çünkü.
Dengeli olması.
Yani herkesin bir eşitlenmesi lazım bir yerde. Adamlar onlara seneler yakıyorlar. Sen buraya böyle uçuk bir update yapamazsın. Şöyle bir şey olsun dediğinde sen Street Fighter'ın bütün yapısını bozarsın abi. Anlatabildim mi? O zaman o Street Fighter'lıktan çıkar. Bambaşka bir şey olur abi. Bunlar var. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bunu bir adam zaten yapabiliyorsa, başarılı oluyorsa oyun sektöründe. Tamam mı? Zaten o da aşağı yukarı nerelere tuning yapacağını görüyor bir önceki projeden. Diyor ki abi şuraya basacağız, şuraya basacağız. Safe karar veriyor.
Hı hı.
Çünkü bir şeyi oturtturmak zaten zor. Onu demek istiyorum. Yani major böyle büyük bir update sistemi çok güzel olabilir fikir. Ya, çok güzel gözüküyor olabilir. Oyunun mahvediyor olabilir abi.
Şeyde yaşanmış işte George Lucas ilk işte Lucas Game'i kurduğunda bir Star Wars oyunu yaptırıyor. İşte önce GTA gibi açık dünya olsun vesaire falan bir sürü fikir. Üzerine bir yıl çalıştıkları bir oyunun çağırıyor başındaki adamı odasına ve şöyle diyor.
Uçsunlar diyor adam.
Karakter uçsun.
<laughs> Uçsun.
Ya diyor bütün her şeyi level'lar her şeyi baştan yapmamız lazım. Çöpe atmamız lazım.
Evet.
Şöyle diyor. Şirketin %100'ü benim. Silin ve baştan yapın. Çok söylemek isterdim öyle bir cümle ama en nihayetinde <coughs> batmış başka bir oyun projesi oluyor. Çünkü şirket satıyor vesaire.
Evet, evet.
Yani fikirlerin kimden geldiğinin önemi olmadan.
Kill olması gerekiyor abi.
Aynen. Çünkü bizde de mesela yani bizim şu an tabii çok spoiler veremiyoruz ama üzerinde çalıştığımız projenin GDD'sine seninle yaklaşık 2,5-3 yıl seninle beraber yazarken 500 sayfaya yakın bir GDD var elimizde. Ama projeye başladıktan sonra zaman zaman senin odanın kapısını açıp Ömer kill, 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 kill. Çünkü onu bununla değiştir. Bunu çünkü yani fikirlerin işletilmesi sadece zevkli olup olmasına da bağlı değil.
<laughs>
Mesela bizim developer'ın çok sevdiği bir replik var, onu kullanayım.
Evet.
5-4 gelecek, <laughs> dertler bitecek.
<laughs> Bitecek.
Yani sürekli güncellenen bir şeyin içinde de o onu patlatabilir, bu bunu patlatabilir, güzel görünmeyebilir.
Evet.
İnanılmaz bir kargaşanın içinde senin yıllarca oturup düşündüğün fikirlerin %100 işlemesi abes bir durum.
Şu arada fikri %100 işletirsin.
Güzel olup olmayacağı,
Güzel olmadıktan sonra %100 işletmenin ne önemi var?
optimize olmadıktan sonra mesela kirle.
O sonra güzel olmadıktan sonra ne önemi var ki?
Tabii.
Hiçbir önemi yok abi. Bak hiçbir önemi yok abi. Zaten şey de oradan çıkıyor. O sonsuz döngüye de öyle giriyorsun.
Evet.
Yani şöyle bu mutlaka olmalı dediğinde ve o olmuyorsa abi bir şekilde. O sen onu ittire ittire oldurmaya çalışıyorsan Her şeyi deniyorsan bir yerde patlıyor abi iş. Bir yerde patlıyor. Onun için hani karar vermek gerekiyor bir yerde. Ve ben hep ne dedim? Bazı şeyler yaşayandır dünyada. Yani yaşayan dünyadayken update edilir. Dokümantasyonlar da böyle.
Öyle.
Sen mükemmel öngörüyle bir sistem kurarsın. Çalıştırırsın. Patlar abi sistem. Çalışıyordur da şöyle olur. Zevkli değil abi. Çalışsa neye yarar? Çalışsa neye yarar? Kill abi.
Zaten
Demen lazım senin. Bunu yap, yani bu projeye bu acımasızlıkla bakıyor olman lazım.
tabii. Yani sanat sepet tayfanın aksine yaptığın iş ne olursa olsun kirleyebilmek veya yaptıktan sonra bakıp abi o kadar uğraştık ama hiçbir önemi yok. Sil, baştan yapıyoruz diyebilmek bir işi güzel yapan şey herhalde.
Sil abi. <laughs> Aynen.
Diyelim GTA'yı falan konuşamadık o crowd sistemi de başka bir videoyu erteleyelim olmazsa. Bayağı uzun konuştuk çünkü. Videoyu kapatalım gidelim.
Gidelim kardeş, hadi bakalım.
Sonraki hafta yeni bir videoyla görüşürüz belki.
Görüşürüz, hadi bakalım.